Her şey senin istediğin gibi mi olmalıydı? Ben bile değişmeliydim sana göre. Tüm hayallerimi geride bırakıp kölen olmalıydım bir yerde. Benden istenilen neydi? Hiçbir şey anlamadım. İki dünyam vardı ayrı. Birisinde hep verdim, hiçbir şey almadım. Öteki çocuk, özgür, orada sadece sen vardın. Sevdiklerin vardı elbet, benim de. Uzaktan izledim, İçimdeki sen o değildin. Kaç bahar sensizim, sorma artık. Yüreğim bencildi, seni yalnız sakladı. Şu çadır kuran çingeneleri görüyor musun? Ne kadar da mutlu, neşeli, gözlerinde umut pırıltıları, onlar kaldırımlarca, gecelerce özgür. Özgürlük neydi? Sevgiliyle el ele sahilde yürümek mi? Yoksa uçan kuşlar gibi göklerde süzülmek mi? Belki de aydınlığa giden bir çift gören göz müydü? Neydi? Şairin dediği gibi ayrı yaylalarda yeşeren otlar gibi mi bekleyecektik çürümeyi? Hasretimi söyleyecek gücüm kalmadı. Benim dünyamı kimse anlamadı. Şimdi geç kaldık. Sorma artık. Yüreğim bencildi, seni yalnız sakladı.